La lay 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 la lay.
Mustafa Kemal Paşam ne istersen iste benden.
Ayıralım dinle devlet işlerini. İstersen kapatalım bütün imam hatipleri. İstersen asalım bütün hoca ve müritleri. La lay la lay la. Evet Hakan Bey, Yılbaşı özel videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar normalde bu videoda Deniz de olacaktı ancak Hakan hazır bize gelmişken
Dedik niye grup otuzda? Fenerbahçe.
Ya hayır, şimdi Galatasaray Fener ah, ama Hakan Şükür, Arif Erdem, Ali Sami Yen,
Normalde Galatasaray Fethullah Gülen, hepsi gö...
Ya yapma yapma yapma.
Önce kızlar.
Niye sonra erkekler demedin?
Hayır, çok sinir.
Ha.
<laughs> Ya gitmem.
Ama hayır bak, sen böyle davranırsan Fenerbahçe kazansın diye şike yapmışsın gibi bir şey olur.
Tamam o zaman Fener'in amına koyayım. <laughs> Nokta. Ülkenin yarısı Galatasaraylı.
Diğer yarısı da Türkiye evladı.
Diğer yarısı da Diğer
Siz videoya gelsin diye ev halkından bazı kişiler de sizi duyabilir yani, o şekilde yani konuşun. <clears throat> Arkadaşım Mehmet ve e, Hakan'la beraber Rocket League oynuyoruz. Hoş geldin Hakan. Mehmet hiç hoş gelmediği için ona sormayacağım. E demedin mi?
Bak görüyor musun, ben orada adamı tuttum.
Ya siktir git, asisti ben yapmışım. Maçın adamı ben ve Hakan.
Oğlum, adamı tuttum, adam.
Mehmet bak şimdi. En önde Hakan var, bir arkasında ben varım, en arkada sen varsın. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Sen FETÖ'nü duydum işte orada.
Tamam işte Mehmet de ondan sonra buna e, buna müteakip kal şey buna e, bunu dedikten sonra demiş ki geçmiş e, şey e, neydi lan? e, şey, Geçmemiş.
Geçmiş olmasın dedi. Geçmiş olmasın. Evet.
Şey, aynen aynen.
Tamam Hakan, ben sana yaptığım laflar için e, özür diliyorum. Mehmet'in de buradan FETÖ...
Ecevit'e Mehmet hapisten kaçtı şakası. Bence daha ürkütücü.
Bak komik mi?
Bence daha ürkütücü, bilmiyorum.
Arap bombası patladı.
Değil mi? Oo! Bu Mehmet benden bu bu gol bu gol tüm Mehmet gibi ülkemizi ve vatanımızı bölmeye çalışan komünist, anarşist, teröristlere gelsin.
İlk, ilk, ilk bir gol attı.
Evet at. Be, bak, benim lan bak M V P kim bekle senin yüzüne osuracaktım da süre bitti. İki tane golüm var.
E tamam dün de ben önceki elle ben M V P'ydim. Ne konuşuyorsun?
Konuşamaz mıyım baba? Hayır. Ha.
Pembe formamızla sahadayız.
Pembe formam bu kör. Bak Hakan ve ben takım formasını giymişiz.
Abi ben
Mehmet Şimşek McQueen'le tişört giymiş. Her yerde bölücülüğüne devam ediyor. Bitiriyor. Ananı sik. Oo hayır ya. Bak kurtarmaya çalıştım, direkten girdi.
Aa. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ping var deyince de daha çok var sus diyorsunuz. Allah Allah.
Evet diyoruz.
Ya oğlum ben zamanında bin dört yüz pingi gördüm.
Rahatsız mı oldun diyoruz.
bin dört yüz ping. Lan bin dört yüz ping ne?
Lan ben dokuz yüz doksanla oynuyorum.
Lan ben daha önce bin dört yüz
Tam bin dört yüz mü daha fazla dokuz yüz doksan. Kötü internet sensin tamam. Sen normalde çok iyi oynuyorsun.
Tamam hadi kavga etmeyin.
Tam yapacak bir şey yok. Ananı sikim. Ya
Abi bir taraftan kettik kulüp.
sen yaptın ya. Ya oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım? Bakalım defans uyuyor muymuş?
Ben defans yok ki alışım.
Hakan topa gitmeye çalıştı, vuramadı. <laughs> Adam bomboş. Oğlum mal mısınız?
Abi güzel de diyecektim
Niye topa vurmuyorsunuz? Lan embesil misiniz? Gidelim, bir şey deme hakkın yok şu an. Mal gibi topa <laughs> vurmamışsın, gitmişsin.
Oğlum, oğlum. Araba çarpılıyor da kavga etmiyorum, kavga etmeyin diyorsun, kendin kavga ediyorsun ha.
Ya gerizekalı topa vursaydın kavga çıkmazdı şu anda.
Pingim var, bir sus Allah için ya.
Ya az önceki pozisyon.
Ya tamam Mehmet ya. Hadi ikiniz de gidin bak topa vurun ama bu sefer ben kaledeyim. Geride olan defansta beklesin.
Ya bak görüyor musun vurdum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya.
Ne yapıyorsun?
Al.
<laughs> Sen kurtarır mıydın lan onu?
Golü ben attım ya.
Topa vur. Topa dey Hakan niye bırakıyorsun? Niye bıraktın?
Lan bır... Ya yönüm şaştı, yönüm şaştı.
Geldim.
Şimşek gibi hızlısın Mehmet.
Eyvallah eyvallah.
Gecelik kaç saat? Lan topa vur. Ne yapmayacaksın?
Bir şey espri yapacaktım da vazgeçtim.
Niye yap işte.
Yok.
Mehmet sen Adana Deva Partisi İl Başkanlığı Genel Sekreteri misin? Niye böyle hareketler yapıyorsun?
Şey sağcı solcu parti.
Or- ortaya karışık parti.
Lan siz biliyor musunuz Adıyaman'da Penguen Severler Derneği gibi bir şey var. Adıyaman mıydı neydi, öyle bir yerdeydi Batman.
İçeride kumar oynanmıyor kardeşim.
<laughs> Direkt Kumar Seven Kardeşler Derneği olsaydı bence daha az kumar riski olur.
Adıyaman'daki pem... Adıyaman şey, Şeker Atanlar Derneği gibi bir şeydi.
Oo Hakan maç boyu Hakan'ın ayağına top bir kere gelmiş sadece.
Hani bunun ortası bir an herkese
Hakan'ın skoru iki şu an. Bak o da bu.
Bak, bak, bak bu konuyu mecliste dile getirirsem senin için kötü olur.
E, Ankara'da yürütmezler seni Mehmet, bak ben sana öyle diyeyim. Ya yok abi biz bu bak biz bu maçı çevirelim var ya. Elden Ring alacağım.
Oynamamalı.
Oğlum gole bakın lan.
Hani
Bak ben iki kişinin arasından böyle bir gol attıysam bana Puskas. Bu maç dönsün sana üç tane Last of Us Part iki almayacağım.
Hadi aç orta aç orta aç. İçerideyim orta aç. Güzel.
Çünkü dönebilir hakikaten.
abi Tuna deliriyor. <laughs>
Ya
Yuh. Siktir git Mehmet. Siktir gitme.
siktir git Mehmet. Siktir git.
Hakemin ya.
Harbiden ya.
Ya hayır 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 hayır.
Ananı sikeyim. Ya oğlum bir tek ben ben topa anasının amından koşmaya başlıyorum. Siz defansın dibindeseniz hiç umursamıyorsunuz. Benim geldiğim yere bakın, bir de size bak.
Ya şu, ya şu Mehmet'teki rahatlık halis mi? Mehmet'teki rahatlık halis.
<laughs> Harbi Mehmet'in rahatlık yani.
Bittikler. Lan.
Hayır ya.
Sayemizde iyice şey oluyor. Sakat o, o, otistik hepsi.
Lan. Üç yedik.
Mehmet siktir git Mehmet. Siktir git.
Ama lütfen maçı birazcık ciddiye al amına koyayım ya. Gol mü be, gol be. Yes, hadi comeback geliyor.
O bu arada orada şerefsizlik yapıp gol engelleyebilirdim.
Şey yapsaydın seni var ya Suriye sınırında falan gönderip böyle başı bir tane kam cümleyi kuramadım ama sen anladın bence, o duygu sana geçti. Mehmet'i artık Suriye'ye geri gönderelim. Vatan hasretiyle yanıp tutuşuyor çocuk, yazık.
Ben
Bak bu iki, bu iki. Bak takımda ben olmazsam takımın toplam skoru on iki.
Orta aç.
Vur gol be. Yes oğlum ne oluyor lan? Birkaç saniyede üç sıfırdan üç üç yaptık abi.
Oğlum Tuna'yla ben olmasak takımın toplam skoru dört.
Ya siktir zaten senin de yüz yirmi iki. Oo tamam güzel. Oğlum üç sıfırdan dört üç adamlar bence şu an böyle imanı falan.
Bu gol, bu gol Tuna'ya girmiştir.
Ya sik kaç.
Bak bizi lafa tutma bak, ondan sonra gol yiyoruz.
Hakan çok güzel kurtarışlar yaptı. Ama Mehmet'in bölücü terör örgütü fa-
Patladım az önce ama.
Aha!
Gülmekten. Hayır.
Gol! Hayır gol oluyordu. Siktir git. Aha altı dört.
Ya.
Şimdi e, geçen gün okula gidiyorum. Okuldan ineceğim böyle baktım etrafta.
Daha da fazla, daha da fazla. Sok ağzını mikrofona. Sok sok. Böyle gelmez.
Lan daha sokamam.
Hayır sokarsın.
Diye.
Ya videoya gelmiyor ama ben de duyuyorum da videoya gelmiyor.
Neyse işte e, Geçen gün okula gidiyorum. İşte e, böyle baktım okulun önünde bir sürü polis falan var. Ondan sonra Kastamonu ayıları e, böyle polise böyle derdini anlatıyordu. Polis Kastamonu ayıların ifadesini alıyordu, tamam mı? Ondan sonra işte Kastamonu ayıları da bir tane böyle şey, bir tane böyle domuzu pişiriyorlar mangalda. Ama nasıl mutlular, böyle şarkıları söylüyorlar. Bir, bir tanesi hatta bir tanesi de e, bir tane domuza Noel Baba kostümü giydirmiş, dansöz gibi oynatıyorlardı. Ondan sonra e, işte neyse ondan sonra Kastamonu ayıları birbirine bakıyordu falan filan, olayı anlat dediler. Gittim ben de yanlışta merhaba falan filan dedim ayılara. Ondan sonra selamünaleyküm kardeşim falan yaptılar. Olay şöyle oluyor. Sabah Kastamonu ayısı işte dağdan iniyor böyle. Vua vua falan filan diye diyor. Ondan sonra bir tane domuza bakış, bakışıyorlar böyle. Domuz ona bakıyor, o domuza bakıyor falan filan. Tam böyle bir aşk başlayacak böyle domuz böyle Kastamonu ayısını öpecek falan filan. Orada film kopuyor, tamam mı? Kastamonu ayısı gidiyor. Domuzun yüzüne geğiriyor böyle. Vah falan yapıyor işte ondan sonra. Domuz diyor ki, domuz diyor ki Allah senin cezanı versin lanet adam, biz de aramızda bir şey geçecek sandım. Ondan sonra Kastamonu diyor ki sen ne diyorsun amına koyayım, ben burada ben az önce kuru fasulye pilav yemiştim diyor. Ondan sonra bir de laps diye osuruyor orada bir de. Tamam mı? Böyle kasıklarına, <laughs> bir de kasıklarına kadar sıçıyor domuz. Ondan sonra e, şey domuz demiş Kastamonu sıçıyor da batırıyor iyice. Ondan sonra Allah belanı versin lanet herif falan filan yapıyorlar. Ondan sonra e, Kastamonu ayısıyla böyle tekrardan bir aşk başlayacak da bu sefer öpemiyor çünkü bok koktuğu için ayı işte yaklaşamıyor domuz. Ondan sonra e, domuz diyor ki seni abilerime dövdürtürüm diyor. O da çağır lan abinin abinin amına koyayım diyor. Ondan sonra işte e, ondan sonra böyle Kastamonu o- ondan sonra domuz bir ıslık çalıyor böyle fiyu fitban yüce domuz tanrısı İsa aşkına işte bu, buraya gelin falan filan diyor.
Ondan sonra Mehmet
Ee, ondan sonra birden o yirmi tane domuz be- beliriyor. Yoktan var yani böyle yerden falan çıkıyor. Sen hayırdır bizim kıza şekil şükür mü yapmışsın diyor falan. Adam da diyor bize açık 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 Kastamonu ayılar diyor ki ee, biz şekil şükür yaptık falan filan diyor. Ondan sonra Kastamonu ayısı bir ıslık çalıyor diye bir ıslık çalıyor. Ondan sonra içerisi böyle Mapuslarda Ceza şarkısıyla birlikte on tane Kastamonu ayısı içeriye giriş yapıyor. Ondan sonra e, tabii bu olaylardan sonra Kastamonu ayısıyla domuzlar birbirine bakışa kalıyor. Ondan sonra e, bir tane domuz işte şeyin kulağına eğiliyor. Kızın kulağına eğiliyor. Diyor ki seni bizi çağırdığın yeri sikeyim. Şimdi anamızı avradımızı yiyecekler burada diyor. Ondan sonra kavga dövüş falan başlıyor iyice. E, ondan sonra işte böyle iki üç saat falan filan sürüyor. En sonunda da işte e, Kastamonu ayıları domuzları böyle artık keyif olsun diye böyle e, şey böyle sevmediği takımların formasını giydirip böyle oynatmaya başlıyorlar. Ondan sonra en son işte böyle o olaylar falan filan oluyor. Ondan sonra kızı böyle masaya çıkartıyor. Oynayacaksın lan falan filan diyor. O sırada tabii bunu hiç kimse görmüyor. Sabah vakti çünkü. Ondan sonra bir birden yoktan böyle Kastamonu ayıların abileri
Bir dakika, bir dakika dur. Sabah vakti diye mi görmüyor?
He, sabah vakti böyle gece zifiri karanlık. Ondan dolayı hiçbir insan Kastamonu ayılarıyla domuzları fight attıktan sonra he,
Ha, ben de sabah deyince doğru, Türkiye'de sabah vakti güneş doğmamış zamanlar da oluyor.
he, he, ondan sonra gözdağı olsun diye de e, şey yapıyor. Bir tane domuzu dövüyorlar ama nasıl dövmek? Böyle adam eve gidiyor, babası tanıyamıyor. Niye biliyor musun? Hani kavga ettiğinden falan değil yani. Çocuğun kimlik fotoğrafını kaydırmışlar. Ondan dolayı babası o oğlunu tanıyamadığı için eve de almıyor. İşte sonra diyor sen ne biçim babasın falan filan diye. Ee, işte ondan sonra e, en son işte polisler intikal ediyorlar yerine. Siz diyor ne yapıyorsunuz lan burada diyor. İşte ondan sonra Kastamonu ayıcıları da açıklıyor. Abi diyor bunlar bize şekil şükür falan filan yapıyor diyor. E, tamam onu anladım da bu domuzları niye böyle giydirip oynatıyorsunuz? Haram değil mi lan diyor. O da vallahi memur bey düşünemedik falan filan diyor. Ondan sonra me- memur birden şekil değiştirerek e, uçan kuşlara dönüşmeye başlıyor ve diyor ki ya siktir edin sen, siz alem yapıyorsunuz da niye beni çağırmayın diyor. Bu sefer uçan kuşlarla birlikte uçan kuşlar Kastamonu ayılarıyla birlikte domuzlara dansöz e, kostümleri giydirerek böyle şeyler üstlerine falan para takıyorlar. İşte böyle ondan sonra e, şey domuzlardan Noel ağaçları falan filan böyle değişik fantaziler deniyorlar üzerinde. Ondan sonra gerçek polisler geliyor işte. Gerçek polisler diyor hayırdır ne yaptınız falan filan diyor. Ondan sonra işte diyor biz böyle böyle yaptık memur bey falan filan diyor. Ondan sonra tabii o uçan kuşların üstünde polis üniforması görünce polisler diyor siz hangi birim falan filan diyor. Ondan sonra bir serbest meslek erbabı istiyorlar polise. Ondan sonra hangi birim diyorlar. Ee, işte ondan sonra hocam biz karışık birim kullanıyoruz falan filan diyorlar. Sen ne zamandan beri polisin diye soruyor polisler. O, o da diyor bin dokuz yüz altmış sekizden beri değişmeyen lezzet falan filan deyince anlıyorlar tabii bunlar polis olmadığını. Ondan sonra o- ondan sonra işte hepsini içeri falan alıyorlar. İşte ondan sonra Kastamonu ayıları hapse atıyorlar. Kastamonu ayıları hapse girince sonra Kastamonu ayılarının Kastamonu ayısının abisinin abisi geliyor. İşte diyor e, abi biz böyle öyle bok yedik falan filan diyor. Bize işte çıkarma masraflarını sen öder misin diyor. Abi diyor siz ne it heriflersiniz. Atsanız atılmazsınız, satsanız satılmazsınız. Sizin anneniz zamanında siz çok neyse ondan sonra işte e, işte orada böyle küfürlü muhabbetler falan filan diyor. Ondan sonra Kastamonu ayıları diyor abi ayıp oluyor yani falan. Ha diyor sus lan ne ayıbı amına kodumun ayısı diyor. Ondan sonra işte muhabbet iyice koyulaşınca e, en son geliyor işte e, Mapuslarda Ceza ve Müslüm babamızın unutulmayan bestesi Kaç Kadeh Kırıldı müziğiyle birlikte mix yapıyorlar. Öyle de e, parayı bulup hayatlarını devam ediyorlar ama mapushaneden otuz beş buçuk yıl sonra çıkıyorlar. Niye otuz beş buçuk derseniz e, ayıların hepsi sakat, otistik ve otizmli olduğu için a- aynı zamanda ampute olduğu için e, tam sayı söyleyemiyorlar.
Ben de Karşıyakalılar falan sandım.
Yani hikayede böyle.
Şey olay doğru, ben oradaki çalınan Müslüm Baba şarkısıyım.
Ben de oradaki otuz beş buçuk yılım.
Yani işte hikayede böyle işte. Ya böyle bir hikaye işte.
Ve koton, kotondan başka yemiyorlar mı?
Evet, Kotor, Kotor şey, Filistin desteklediğini açıkladı. O, yok şey, pardon pardon şey e, pazar günü McDonald's mağazalarındaki e, yemekleri değil sandalye ve koltuk takımlarını istiyorlar.
Oğlum bu arada bir şey, biz gene üç sıfırdan comeback attık ha.
E,
<laughs> Harbi Mehmet herhalde.
Son dakika gol mol yeriz bari kaleye geçeyim.
Ya amına koyayım, adamların kalesine atak yapıyoruz.
Lan oğlum. Oğlum son o, oğlum son dakika değil de bir saniye amına sikeyim.
Harbi üç saniye kalmış maçın bitmesine, top adamların kalesinin önünde, ikiniz kalede oturuyorsunuz. Uzaklaştır.
Neredesin Mehmet? Mehmet neredesin?
Mehmet ananı sikeyim. Oo.
Yürü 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 yürü.
Lan hayır.
Hayır!
Ya hayır ya.
Hayır.
Mehmet neredesin? Mehmet neredesin?
Hakan.
Neredesin?
<laughs>
Şu anda Challenge videolarındaki desibel <laughs> kırıldı abi.
Harbiden bu videolardaki desibelleri koruyor. Açtım ortayı.
O nasıl orta?
Ya Mehmet ya topa vuramıyor geri. Aa var.
Ya vuramadım ya, Allah kahretsin.
Bu videoya yapılan her bağış S M A'lı bebeğimiz Mehmet'in tedavisi.
Ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Ee, inşallah iki bin yirmi dördünüz bok gibi geçer. iki bin yirmi dört hakkında diyeceğim bir şeyler var mı?
Bir sene video yok arkadaşlar. Ha ha ha.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Mehmet'le olan güzel arkadaşlığımızı da gördünüz, fark ettiyseniz bize iyi dileklerimizi gönderdik.
Bak.
Kendinize iyi bakın.
Kanalına abone olmayı unutmayın.
Ee, Mehmet'in kanalı da birazdan gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.